Bugün burada Ankara Onkoloji Hastanemizin kapatılmasına karşı görüşlerimizi sunmak ve bunları sizlerle paylaşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Önünde bulunduğumuz Ankara Onkoloji Hastanesi ne yazık ki iktidarın yanlış, basiretsiz ve milletimizin sırtına yük olan politikaları nedeniyle kapatılmak istenmektedir. bin dokuz yüz elli altı yılında kurulan, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında buraya taşınmış olan, beş yüz yatağa ulaşmış, on iki ana bilim dalında, dört ana da, yan dalda eğitim veren ve Türkiye'nin tek eğitim ve araştırma hastanesi olan bir onkoloji hastanesi bugün ne yazık ki kapatılmak istenmektedir. Dünya standartlarında yılda dört yüz bin hastamıza poliklinik hizmeti veren, yirmi beş bin hastaya yataklı tedavi hizmeti veren ve bunu binlerce vatandaşımıza üst düzey bir hizmetle vefakarca sunan bu hastanemizin de her zaman bilimsellik ve kalite amaçlanmıştır. Yataklı üniteleri, kanser cerrahisi, medikal onkolojisi, kök hücre nakli, ayaktan kemoterapisi üniteleri, modern radyasyon onkolojisi, acil servisi, yoğun bakımı, psikososyal onkolojisi ve sosyal projeleriyle birlikte ülkemizin her yerinden gelen kanser hastalarına hizmet vermektedir. Kanser hastalarımız bu hastanede nitelikli sağlık hizmeti aldılar. Kanser hastalarıyla ilgilenen, şifa dağıtan, kolayca ulaşılabilir hekimlerimiz, sağlıkçılarımız bu hastanededir. Her birine ayrı ayrı minnetlerimizi sunuyoruz. Hastanede hastalarımız için sürekli bir eğitim merkezi vardır. Hemen yakınında il dışından gelen, muhtaç olan hastalarımızı refakatçileriyle birlikte kalabilecekleri Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait Şefkat Evi ve Yeni Mahalle Belediyesi'ne ait Zübeyde Hanım Konuk Evi hizmet vermektedir. Peki tüm bunları saydım. Neden bu hastane kapatılmak isteniyor? Neden? Ama neden milletimize sağlıklı hizmet veren ve erişilebilir bu olan bu hastaneler bir bir kapatılıyor? Çünkü milletimizin sırtına bir kambur olan şehir hastanelerinin yükümlendiricilerine hasta garantisi verildi. İktidar da vatandaşlarımızı rant uğruna müşteri sayarak hastanelerimizi bir bir kapatmakta. Şehir hastaneleri vatandaşlarımız için zamanında randevu almak ve muayene olmaları için neredeyse imkansız hale gelmiştir. Diğer taraftan sağlık hizmetinin kalitesi, sunumu, erişilebilirliği tartışılırken Şehir hastaneleri hepimizin belleklerine rant merkezleri ve kime hizmet ettiği bilinen merkezler olarak adeta kazınmıştır. Hatırlanacağı üzere Bilkent Şehir Hastanesi açıldığında hangi hastanelerimizi kaybettik? Bir düşünelim mi? Ankara Numune Hastanesi hepimizin hatıralarındadır. Yüksek İhtisas Hastanesi Türkiye'nin gururuydu. Zekai Tahir Burak Hastanesi nerede şimdi? Atatürk Hastanesi çok mu eskiydi, çok mu yetersizdi? Fizik Tedavi Hastanesi, Dışkapı Çocuk Hastanesi, hepsi birer eğitim ve araştırma hastanesi ve yüksek kalitede ve Türkiye'nin gururu olan hastanelerdi. Şu ana kadar ülke genelinde o yapılan on üç tane şehir hastanesi için otuz tane hastanemiz ya kapatıldı, ya işlevsizleştirildi ya da yıkıldı. Etrafında kapanan bu hastanenin etrafındaki esnaf zarara uğradı, çoğu iflas etti. Kent dokusu bozuldu, trafik içinden çıkılmaz hale geldi. Şimdi de sözleşme tutarı iki nokta iki milyar euro olan Etlik Şehir Hastanesi için verilen hasta garantisi, yani müşteri garantisi için Ankara Onkoloji Hastanesi'nin yanında her biri eğitim ve araştırma hastanesi niteliğinde olan Zübeyde Hanım Etlik Doğum Evi, Dışkapı Yıldırım Beyazıt, Doktor Sami Ulus ve Ulucanlar Göz Hastanesi de kapatılmak istenmektedir. Biz İYİ Parti olarak tüm hastalarımızın birer müşteri olarak görüldüğü devasa şehir hastaneleri içinde kaybolmalarına izin vermeyeceğiz. İYİ Parti iktidarında milletimize sözümüzdür. Önce insan ilkesiyle sağlık sistemi her kademesinde önceden nitelikli bir şekilde yapılandırılacaktır. Sağlık sistemi, sağlıklı nesiller yetiştirmek amacıyla her bir vatandaşımızı eşit bir şekilde kapsayan, sağlık çalışanlarının haklarını koruyan, eğitimi, teknolojisi, endüstrisi ile erişilebilir ve sürdürülebilir hale getirilecektir. Küresel ölçekte güç olmak istiyorsak bunun temeli sağlıklı nesiller yetiştirilmesinden geçmektedir. Bu bilinçle İYİ Parti olarak tüm vatandaşlarımızın sağlıklı yaşam koşulları içinde hayatlarını sürdürmeleri ve eşit hizmetten yararlanmaları sağlanacaktır. Sağlık sistemimiz standartı yüksek, kalite sunumu yüksek ve Ar-Ge ve inovasyonla desteklenmiş olacaktır. İYİ Parti iktidarında devasa şehir hastanelerinin hasta garantisi, kira bilinmeyen kira hizmet sözleşmelerine ilişkin bütün yapılar tekrar gözden geçirilecek ve milletimizin sırtına yük olmaktan çıkarılacaktır.
Amacımız her bir insanımızın sağlıklı yaşaması, erişebilmesi sağlık hizmetlerini ve kaliteliyi sürdürebilmemizdir. Ayrıca defalarca ifade ettiğimiz gibi bundan önce GATA yeniden açılacaktır. Ve hem akademi olarak hem de hastanelere olarak faaliyetlerine devam edecektir. Az kaldı. Biz hazırız. İyileşmek için çok az kaldı. Geldiğiniz için, desteğiniz için çok teşekkürler.